Altılı Masa'dan pek çok mesaj geliyor. Bunlardan biri de bileşenlerden birinin Türklük konusunu tartışmaya açması. Nasıl bakıyorsunuz bu konuya?
Bu benim üzülerek, çok üzülerek duyduğum bir şey. Türkçe edebiyat mı, Türk edebiyatı mı diye de bir tartışma açılıyor. Şunu görmemiz lazım. Bilinçli olarak, planlı olarak, sistematik olarak EVUK, emperyalizm ve uluslararası kapitalizm, Türkiye'nin Türk milletine ait olduğu gerçeğini ortadan kaldırıyor. Türk milleti Mustafa Kemal Atatürk'ün tarif ettiği gibi Türkmeniyle, Yörüğüyle, Kürdüyle, Zazasıyla, Ermenisiyle, Arabıyla, Gürcüsüyle, Lazıyla, Boşnağıyla ve diğer bütün etnik zenginlikleriyle bir ebrudur. Mozaik değildir. Vurursunuz mozaik dağılır, ebru iç içe girmiştir. O nedenle ben Türk sözcüğüne karşı geliştirilen her türlü fikre, düşünceye son derece ters bakan bir insanım. Bu konuda da düşüncelerine, söz haklarına saygım olmakla beraber mücadelem sert olur.